Merhaba arkadaşlar. Bugün ben yeni video yapıyorum. Evet. Şöyle görmüş olduğu gibi yürüttüm. Şöyle şöyle bölme var. Böyle şöyle şöyle döndürelim ve seslendirme yapıyorum. Gel bir dakika. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle katılıyorum. Öyle, şöyle, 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 böyle. Şimdi onda mıncırı ona gitsin. Tamam. Şimdi bunu şöyle. Bir dakika abi. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi mıncı. Tamam. Mıncı da şöyle uzatıyoruz. Bir dakika. Tamam. Ay, burada iki tane var arkadaş. Tamam. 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 Şöyle. Şöyle de yapıyorum. Şöyle. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Tamam. Ben bunu yapıyorum arkadaşlar. İki saat cumartesi günü o saat onda yayınlanacak. Hadi görüşürüz.